Taşlı gala, jingle'lı taşlı gala. Jingle neymiş ya? Jingle nedir arkadaş? Jingle, jingle, jingle bells, jingle bells, jingle bells the bells, jingle bells, la ta ta, jingle on the bells. Of arkadaşım bir susmadı, bir susmadı, bir susmadı, hala anlatıyor. Doymadın, anlatmalara doymadın. Ne anlatıyorsun o kadar?
Ne oldu? Ne oldu? Kayıp mı oldu Leyla? Leyla'yı mı kaybettiniz? Bakamadınız değil mi bu çocuğa? Arkadaşım bakın, bakamayacaksanız çocukları yapmayın. Yapmayın, yapıyorsunuz, sokağa salıyorsunuz. Sonra biz bakıyoruz onları. Toplama yurduna döndü burası ya.
Oğlum.
Ne oldu?
Kızın babasıyla konuşuyorsun.
Babasıyla konuşacağım, kimle konuşayım onu?
Kızın babası o.
Ölecek onun altında Orhan abi.
Orhan ölmez. Efendim abi. Sana demedim üstadım. Ha eyvallah.
Bu çirkin şakayı yapabilmek için mi bunları kurdun yani? Ben başka bir şey diyemiyorum sana. Allah cezanı vermesin diyorum. Başka da hiçbir şey yok deve.
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Ana demeyeyim, o da gelir şimdi.
Nasıl olacak bu iş? Nasıl? Aa bu nedir ya? Yuh konuşmayı unutmuşum ya.
Acaba ses tellerini böyle bir yağlatsan mı? Gıcır diyor mu onlar? Ne oluyor?
Şey yapalım, bacacı çağıralım. Böyle bir güzel kurumlarını temizlesin.
Yok, lavabo açıcı dökelim. Üzerine böyle kaynar suyu dökelim sonra, olur mu öyle?
Kaynar su ama şart değil mi onlar?
Ya, Partikül bıraktığı için.
Çünkü topak topak oluyor ya böyle. tıkanmaları engel.
Aynen.
Eyvallah.
Tamam.
Ya ne güzel dizdik herkesi buraya. Masaya çok güzel dizdik herkesi de. Yemek olayına giremedik bir türlü ya.
Oğlum dizdin de oğlum sofraya yemek koymamışsın ki, ekmekten başka bir şey yok. Oğlum bu kuru kuru ekmek mi yiyeceğiz biz ya?
Hepimiz buradayız. Kim getirecek yemeği Allah aşkına bir söyler misin?
Hayır, yemek var mı?
Var var.
Nerede?
İçeride de bir gidebilsek. Hep beraber mi gitsek?
3-5 kuruş versene be abi.
3-5 kuruş vereyim de git tiner al. Sonra çek tineri, çek tineri. Benim yolumu kes. Beni tehdit et, cüzdanımı iste. Ben vermiyorum deyince de bıçağı çek. Komşular yetişin. Bıçak çektiler cüzdanımı. Ben daha diyemeden sok bıçağla baldırı baldırı böyle sokmuş. Anam.
Baba geldi, hasta la vista baby dedi ve salondan içeri girdi. İşte orada dedim ki baba dedim bizi de hastala dedim. Ben nasıl bağırıyorum? Salon ayaklandı. Babam var salonda. Televizyonda izliyorduk o zaman.
Leyla.
Baba. Babam.
Baba mı?
Ben seni kaç ay karnımda taşıdım?
10, 9.
9,5. Ben seni büyütene kadar ne çileler çektim sen biliyor musun? Hala altırım pisliğin tırnaklarımda.
Bir yıkar o eli ya.
Allah aşkına bir yürüyün gidin başımdan ya.
Leyla bir kadın. Evet. Bütün kadınlar nedir?
İnsan.
Çiçektir.
Çiçek midir?
Çiçekler ne ister?
Neymiş?
Su ister.
Su mu ister?
Su yoksa sevgimiz yaşatsın onları.
Su mu alayım Leyla'ya? 19'luk damacanayla su mu getirsem?
Sürahi de olur.
Sürahi mi?
Sürahi.
Ben çok güzel pazarlık yaparım ha.
Şimdi kaça bunlar? 1700. Bana kaç olur? 1700. Abi indirim yok mu ya? Pazarlık sünnettir ya. Bir şey söyle. Vallahi 1700. Okuyorum ben ya. İndirim yapsana bir öğrenci indirimi. Yok 1700. Kafiyeli söylüyor ya. Başka bir laf bilmez misin sen? 1700 yok 1700. Olmaz 1700. 1700. Ha 1700 tamam. Başka dilde anlaşacağız biz seninle. Akşam kaçta kapatıyorsun sen?
Oh. Hadi bakalım sen arabayı iyi bir yere çek, tamam mı? Hadi iyi bir yere park et. Oh be. Bu araba işi de iyi oldu ha. Vallahi billahi ayağımızı da yerden kesti.
Haydi bakalım.
<laughs> Ya Mecnun yavaş. Gerçek azıcık mı yavaş? Azıcık yavaş.
Oha.
Mecnun.
Ağza sıkmalı çikolata mı bu? Yemin ediyorum ağza sıkmalı çikolata buldum ya.
Mecnun!
Abi bir şey söyleyeceğim. Neden hepiniz girdiniz? Telefonla konuşacağım, çıkacağım.
Bir dakika.
Şu anda nasıl çıkmak istiyorsunuz acaba?
Yok. Ben
şu an üstüme çıkıyorsun.
Çok uzakta aradığımız şey bazen çok yakında olabilir.
Nasıl yani?
Bak orangutana benziyor mu biraz?
Aha, gördün mü baba? Gördüm. Gördüm, arkamda orangutan var benim.
Biri mi var orada?
Orangutan var içeride. Çıkamıyorum. Orangutan var burada. Yürü.
Sen ne yapacaksın?
Ben de ne yapayım işte? Boş vakitlerimi değerlendireyim dolu dolu. Bu kim? Bu Anastasia. Kim? Anastasia tanıştırayım mı?
Bize mi aldın?
Ha bize aldım. Bu tam olarak nedir ya? Bunu ekecek miyiz? Ne oluyor bu? Tohum gibi bir şey. Verdiler eşek gibi para dedim buna ya.
Pişiyor mu?
Ne bileyim ben.
Koy bakayım mutfağa.
Herhalde şey yapacağız. Gömerim ben bunu ya bahçeye. Verdim ama. Haydi.
Niye dibini gördün yani o çamaşır suyunun?
Kafam bozuktu. Yaş zaten 7-8. Öyle büyük sıkıntılar içindeyim ki gece açtım dolabı. Baktım manita duruyor orada. Çıkardım gıp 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 gıp. Suyu katıp biraz yumuşatacaktım ama umurum olmadı biliyor musun? Neyi kafa sallıyorsun abi? Neyin peşindesin? Neyi anlamaya çalışıyorsun? Çocuktum. Su bulamadım, onu içtim yanlışlıkla.
Bana niye kimse denk gelmedi ya? Kızımı alamadım daha. Niye kimse benimle? Arada kaynadın mı? Neyse ben de buradan destek olayım ben. Kalbim kırıldı!
Seni ben çok, seninle ben hani yok ya senin ya senle senden ben hani bak geliyorum ya buraya.
Evet.
Hani <laughs> ben senin ta
Ne biçim konuşuyorsun lan? O nasıl laf? Abim be! 1 lira eksiğimiz var. Verirsen üzüm alacağız. Olmadı 2 lira ver Kadıköy'e gidelim. 3 liraya Bostancı'ya yürürüm.
Korktu çocuk. 3 kişiyiz ondan mı tırstı acaba?
Sen ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum? İşimi yapıyorum abi.
Senin bu hallerin ne? Nerede öğreniyorsun böyle şeyler? Allah aşkına böyle iş mi olurmuş?
Al 1 lira sus bari. Böyle şeyler yapma.
Oğlum nereden öğreniyorsunuz böyle?
Ya at arabasında büyümüş ya.
Bu arada adım Benjamin.
Neymiş? Benjamin.
Ama istersen bana kısaca ben de diyebilirsin.
Ben sana niye ben diyorum ya, tanımam etmem. Ben kendimden başka kimseye ben dememişim bugüne kadar. Çok özür diliyorum ya. Muhabbetinizi böyle balla kesmiş gibi oldum ama biz sizi tanıştırmadık değil mi hiç? Hay Allah, gördün mü? Bu bizim eşekliğimiz tamamen ya. Hemen tanıştırayım ben. Erdal abi kendisi bakkal, kendisi iğrenç bir insandır. İskender abi kendisi babamdır.
Nasıl?
Bu plan yapma işi bende kalsın, olur mu?
Öyle deme, öyle deme. Soğuksa nasıl acıtır biliyor musun o?
Seni seviyorum Erdal. Bir daha söyle. Seviyorum. Bir daha söyle. Seviyorum. Bir daha. Seviyorum. Bir daha söyle. Seviyorum. Ben de seni İskender. Bir koyacağım kafayı.
Alayım o küfürü abi. Bak boynumu da büktüm hemen.
Tamam. Geliyor o zaman.
Abi bekliyorum.
Hazır mısın?
Evet abi yolla.
Sarkozy!
Nasıl?
Sarkozy!
Sarkozy! Yuh! Abi aa, öyle küfür edilir mi ya? Abi insan insan öyle küfür eder mi? Aşk olsun ya.
Hep o komşu kadının yüzünden, o ne sinsi kadın o. Pencerede açıyor bakıyor mıy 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 böyle, ne bu ya?
Ya yapmayın evladım, yapmayın öyle bilip bilmeden insanların arkasından konuşmayın. İnsan eti yemeyin.
Yuh ama dede. Kahvaltı ediyorum şurada. Kahvaltı ediyorum şurada. Devamını getirmene gerek yok. Katili buldum ben.
Kim?
Tabii ki uşak. Işıklar geldi gitti. Adam yerde. Bütün deliller bu uşağı gösteriyor. Al bunu al. Al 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 al. Yürü.
Yapmayın ne olur. Yürü. Yapmayın, ben yapmadım, ben katil değilim.
Yürü. Ay teyze de ayakta kaldı. Yaşlı teyze vallahi. Ay yazık, kaç yaşında kadın. Ay tamam tamam, sahtekar tamam. Şehirler arası otobüs bu. Yer verme yok bunda.
Aa harbi mi? Ha.
Pislik.
Ya ne bileyim baştan söyleseydiniz de ben de koyar koymaz kafayı uyudum çünkü.
İsmail abi bile Leyla olarak gördüm düşün.
Yuh ama artık Mecnun. İnsan hiç abisine öyle bakar mı? O gözden baktın bana.
Abi çok güzel olduğun için.
Ya tamam bırak goy goyu.
Ya bu kuzey ne taraf oluyordu ya? Kim? Bu kuzey.
Nereden gerekti kuzey? Ne lazım oldu?
Ya kuzey ne taraf olduğunu bilmem lazım. Astral'e çıkacağım çünkü oradan.
Kime?
Astral'e.
Bunca sene bir kere gelip de babacığım iki rekat namaz kılacağım, kıble ne tarafta diye sormadın. İşin gücün astıra fistıra. Canını sıkma benim.
Astra mı fistra? Sevmiyor.
Mecnun saçmalama. Mecnun papatya falı. Ya Mecnun! Aa papatya falı yani sonuçta. Aa iyice delirdi adam. Mecnun!
Ayak serçe parmağın var ya, İnşallah onu sehpaya çarparsın.
Tabii tabii. Öyle denmez o.
Ama deme öyle İskender abi.
Çarparsın.
Öyle deme ya.
Böyle ayrılır biliyor musun?
Ay, ay, öyle deme denmez.
Kanar böyle tırnak.
Ter basar böyle yaparsın. Aa, yaparsın.
Titrersin böyle yanar sürersin.
Ay ay böyle böyle.
Neyse tamam tamam.
Gülemiyorum işte durduk yere.
Ya sen ne kadar uyuz, ne kadar sorgu sualci, ne kadar her şeyden kıllanan bir adam olduğunun farkında mısın?
Bakıyor, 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 gül, bakıyor, gül.
Tamam, tamam sen gülme, sen gülme, sen gülme. İğrenç gülüyorum, biz gülelim.
Leyla! Hop! Mesut! Hop! Yavuz! Hop! Dede! Hop! İsmail!
Ya Erdal abi, Erdal abi. Ne yapıyorsun? Hayır ne yapıyorsun? Kocaman adam ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun?